Kabaoğuz köylerinden Derbent Obru köyündeki turumuzda artık ufak ufak yemek vakti. Duman varsa yemek vardır. Yemek varsa ablalar vardır. Kolay gelsin. Sefan olsun. Daha bir şey yemedik. Afiyet olacak inşallah. Senin sefan olsun. Güneş banyosu mu yapıyorsunuz efendim siz? Öyle midir efendim? E malum artık yaz.
Oğlum bahçeden geldim, su suladım. Evime geldim, çay içecek, yemek yiyecek. Buyurun eve edelim.
Afiyet şeker olsun.
Ha.
Çayımız burada bir süre sonra demlenecek.
Ha.
Sonra beraber sizinle içecek.
Tamam.
Bunlar da benim kayınvalidem akıtma derdi. Annem de kulakları çınlasın akıtma derdi.
Ha.
O piştikten sonra bunu da yiyecek. Karnımızı doyurucuk. Şimdi biz sizin adınızı sorucuk.
Benim adım Kerziban.
Keziban.
Ha.
Peki aza mı oldun Kezban yenge?
Ha.
Muhtar mı oldun Kezban?
Muhtar da oldum, aza da oldum.
Muhtarlığınız var mı sizin?
Tabii var.
Hadi canım.
Ya.
Gerçek muhtar Kezban yengeyi Derbent Obru köyünde bulduk. İşte ahan da Kezban yenge türküsüne adını veren Kezban.
Ha.
Kim yakmış bu türküyü sizin için?
Kimin yaktığını bilmiyorum. Herkes çalıyor oğlum. Bana bir şey sorma. Hiç.
Size bir telif ödemiyorlar mı bu türküyle ilgili?
Hayır, hayır. Ben bir, bir.
Türkü, türküyü biliyor musunuz? Ben size mırıldanayım mı?
Ben bana bir, bana bir şey el sorma oğlum. Ben bir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Deneyelim bakalım. Şu arkada görmüş olduğumuz şey nedir?
Buna düven derler.
Yani hiçbir şey bilmiyordun.
Ha, devi, ilaç belliğiyle biçtim ben. Öküz, öküz koşardık, kanlı koşardık.
Ama bak öküz deyip durma, insanın yüzüne söylenmez ki canım.
Öküz demiyorum ben sana. Kanlıyla e, sap getiriyorduk oğlum.
Ya bazı yerde bana sarı öküz dedikleri olur. Şimdi yalan söylemeyeyim yani. Demiyorlar mı kardeşim bana sarı öküz gittiğimiz yer?
Ben, ben senin her şeyini anlıyorum. Her şeyini anlıyorum, her şeyini de şey diyeyim.
Anlarsın.
Ha.
O kadar öküz bakmışsın. Anlayacaksın tabii benden.
Ya ya.
Sence bu sarı öküz aç mı? Bir bak bakalım, dişlerine mi bakacaksın? Karnına mı bakacaksın?
Aç mı susuz mu bak.
Bir bak anlarsın. Öküz aç mı susuz mu?
Öğlen oldu. Öğlen oldu açsın desene.
Aç, aç.
Siz de anlıyorsunuz maşallah öküzden öküzden.
Biz ilaç belliğiyle gördük her şeyi.
Bu düvenlerle ne yapardınız annem?
Harman sürerdik.
Başakları mı ayırırdınız tanelerinden?
Hı, tabii.
Şimdi traktörler mi yapıyor işi?
Ya.
Nasıl yapıyordunuz bunları?
Yok, bak yine dedirtiyorsun bana bak.
De bakalım.
Kanlıyla sapı getirirdik. Harmana dökerdik. Onlara koşardık.
Neye koşardınız?
Hayvanlara, öküzlere.
Ne hayvanıydı? Bak hala öküz diyorsun bana annem ya.
Biz e, vaktinde gördük oğlum. Kömüş öküzümüz vardı bizim.
Bir de kömüş diyorsun bize.
Hmm.
<laughs> Yani çok konuştum oğlum.
Hmm. Peki e, öküzü koşardınız. Öküz çekerdi bunu. Başakları saplarından ayırırdı. Onu anladık. Bu nedir? Bu da evimizden obamızdan <laughs> gibi bir durum oldu ama.
Onunla da
Bu nedir Kezban Hanım?
onunla da e, sapka e, şey dedik, getiriyorduk omzumuzda.
Şu.
Onunla da sap atardık karnının doruğuna.
Bunu gelinin böğrüne saplamaz mıydınız?
Hı.
Kayınvalideler bunu gelinin böğrüne saplamak için yapmamışlar mıdır?
Hı, gelinin böğrüne saplamak.
Var mı gelininiz?
Beş tane gelinim var.
E ne güzel.
Hayır, ben onları kabul etmem.
Gelinleri kabul etmiyorsunuz.
Gelinlerin böğrüne kalkarsan oğlum sonra seni döverler.
Gelin, tövbe estağfurullah, duymamış olayım Kezban Hanım. Gelin kaynanaya el kaldırabilir mi?
Dövüyorlar işte, şimdiki kızlar dövüyor.
Kaynanalarını dövüyorlar.
Ya,
Sen ne diyorsun kız?
dövüyorlar.
Ya ya, ya ya.
Beni konuşturacak bakalım.
Bak hele.
Lan oğlum. <laughs> Artık yeter, ben konuşmam.
Sen ne konuştun konuşacağını?
Hayır, hayır.
Gelinlerle aran iyi mi?
Tabii, aslana torunum var.
Beş tane. Allah bağışlasın.
Oğlanlarıma da.
Bakıyorlar mı sana?
Bakmazlar mı? Tabii bakıyorlar.
Döven gelinler hangileri oluyor kaynanalarını?
Büyük gelinim, küçük gelinim dövüyorlar, gavurluğu edersin.
Seni.
Tabii.
Seni dövüyorlar. Sen de eğlenme bizle anne be. Sen de sopa yiyecek göz var mı gelinden? Niye kavga ediyorsunuz? Niye? Ne?
Ha, gücüm yetmeyince çekişiyorum ben de gelinim.
Hayır, neyi paylaşamıyorsunuz? Oğlunu mu kıskanıyorsun?
Yok ana. Oğlum gelinlerimine ne olsun da benimle ne olmayıversin. Niye kıskanayım ki?
Siz pek görüşmüyorsunuz galiba gelinlerle.
Ya, gelinler hep yabandalar, Ankara'dalar, İstanbul'dalar yavrum.
Sizde kaynana var mı?
Var.
Siz dövdünüz mü kaynananızı?
Kaynana değil mi? O bir anne sayılır.
E işte. E yani, yani. Olur mu öyle Kezban yenge ya? Beraber mi oturuyorsunuz?
Kaynana değil mi? Ben de kaynanayım.
Öyle mi?
Hı hı. Biri oğlumun nişanlı, biri evli. Kıbrıs'ta oturuyor.
Kim daha iyi kayınvalide? Siz mi yoksa sizin kayınvalideniz mi daha iyi kaynana?
Büyükle ne kadar etsen ileride olur.
Onlar biraz sert mi?
Onlardan biz de öğreniriz.
Aa, siz kaynananızdan gördüğünüz sertliği uyguluyor musunuz gelininize?
<laughs> Hayır, uygulamam. O nasıl söz?
Vallahi hep bunları dinleyecek yok mu kameranın?
Ha, dinleyecek. Yani şey mi? Ben eziyet gördüm ama gelinime yapmam mı diyorsunuz?
Tabii.
Ne eziyet yaptı size?
Eziyette görmedim. O nasıl söz? Görmedim.
Yani beğenmemiştir canım işlerinizi.
Olur, niye bir? Herkesin bir kusuru olur.
Olur. Biraz sert söylüyor bunlar galiba.
Fark etmez.
Sineye çekeriz.
Tabii.
Olur, olur. Peki bu düğünlerde, derneklerde, kına gecelerinde vesairelerde isminiz neydi?
Müşkülaz Erdoğan.
Müşkülas hanımefendiciğim.
Efendim.
Söyler misiniz böyle ağıtlar, türküler?
Çok söylüyordum yavrum ama şimdi hastalandım.
Allah acil şifa versin.
Teyple çıktı. Şimdi sağ ol.
Teypler çıktı, sizin pabuçlar dama mı
Ee, <laughs>
Kız
atıldı?
evet, evet.
börtsün bir yıl o şey, börtsün bir yıl kız kaldırıp
Gence
Ne yapsın?
dökmen kız.
börtsün diyor.
E, bört, börtün.
Ekmeğe bört diyor.
Ha, ekmeği börtsün.
Ona diyor.
Ha.
Anladım.
Hı, ona börtsün diyor.
Ben de hani siz söyleyin söylüyor anladım.
Yok yok bana söyle.
Bir tane söyler misiniz bizim için?
Söyle Allah'ım.
Kınayı getir annem, kınayı getir annem.
Söyleme onu, ben dayanamıyorum, dayanamıyorum ben.
Parmağın batır annem, parmağın batır annem.
Müşkül Hanım, dur, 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 dur. Buna dayanamıyorum. Yürek bu. Dur, dur, dur ne olur. Ne olur dur. <laughs> Dayanamıyorum, ne yapayım?
Allah.
Kızları alıp gidiyorlar analarından.
Şimdi dayanamıyorsunuz ama biraz sonra da unutup gidiyorsunuz bizi.
Öyle hayat, ne yapalım? Ne yapalım? Başka var mı böyle gelinlerin başında söylediğiniz?
Allah ya.
Söylüyor işte böyle.
Bir tanesini daha söyleyin lütfen. Kınayı getiren el olmasın.
Baban Bursa'ya vardı mı? Baban Bursa'ya vardı mı? Bursa kınasın aldı mı? Bursa kınasın aldı mı? Ev suyun tamam oldu mu? Ev suyun tamam oldu mu? Ağlaşalım eşim kızlar, hem eşim yoldaşım kızlar. Şu tepenin öte yüzü, şu tepenin öte yüzü, buğday değil bırçaymış, buğday değil bırçaymış. Kız anadan ayrılması, kız anadan ayrılması, yalan değil gerçeğiymiş, yalan değil gerçeğiymiş. Ağlaşalım eşim kızlar, hem eşim yoldaşım kızlar. Tamam mı?
Allah'ım yarabbim.
Ağla.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa gördük. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım ya? Ekmeği diyeyim ha.
Ekmek mi bu?
Evet, cızlak.
Sacın üstüne direkt koyuyorsunuz siz.
Evet, hadi et gel şimdi.
Bu ne, sulandırılmış un mu bu?
He, un bu, sulandırırız. Buna cızlak derik.
Cızlak.
Ha, buna cızlak derik.
Bunu da ilk defa görüyorum.
Ne bileyim oğul, biz de ha, ondan hariç biz bir de bunu ederiz.
Hani hamurunu açarlar, üstte pişirirler.
Böyle de.
Herhalde yağlıyorsunuz önce sacı.
He he, ya yapışmasın diye yağlarız böyle.
Bu herhalde şehirde yapılamaz değil mi anne?
Yapanla yapıyor, köyden gidenle.
E nereye yapıyor? Yere düşüyor, yere damlıyor orada.
Köyden gidenle yapar, bilenle. Bilemeyenle yapmaz oğul.
İsminiz?
Yüksel.
Yüksel anne.
Az, buyur oğlum.
Dişleri nerede döktün annem?
İşte, koca duası oğul işte.
Estağfurullah canım.
Koca dua oğul.
Kocadık mı?
altmış beş altmış altı yaşında ya.
Yok be annem daha.
Ya hayır oğul, hayır kocadım.
altmış altıda kocamış diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Der miyiz yani?
Çok çektim ben oğul vaktinde zamanında işte şimdi de kaynanam çekti.
Kim çektirdi sana anam? Yapma.
Ya.
Yapma.
Her şeyi şey etti bize, şimdi de dişimden nam söktü işte.
Sağ mı?
Hayır öldü.
Allah rahmet eylesin.
Ben öleceğim onun üstüne oğul.
Allah gecinden versin.
Ölmez. Tabii tabii.
Niye çektirdi anacığım sana ya?
Ne bileyim oğul işte kalabalığıydık.
Kaç gelindiniz siz?
Üç.
Üçünde gelin arasında en çok sana mı zulmetti?
Üç hepimize dedi. Üç kızıdık, üç oğlanıdın.
Neymiş zoru rahmetlinin?
Üç. Ne bileyim işte iş tutmuyorsunuz, gitmiyorsunuz, gelmiyorsunuz. Biz de bilemiyoruz. Bebeklerimiz var ufak, götüremiyor, gelemiyor, gücümüz yetmiyor.
E sen bebek mi bakacaksın, tarlada işi mi yapacaksın, ev işi mi yapacaksın, kocana hanımlık mı yapacaksın?
Ha, ha, ha. Ya işte onun için biraz kavga ederdik.
Senin yani dişlerini ağzında kaynana komadı.
Ha, ha işte oğlum işte.
Kezban yenge diyor ki şimdiki gelinler diyor, kaynanalar diyor, tövbe tövbe aynen söylediğini söyleyeceğim. Cavırlık edince diyor dövüyorlar bile diyor.
Hayır dövmedi, dövmedi, gelmedi.
E sizin zamanınızda öyle kaynanaya laf bile söylenmiyordu değil mi?
Ya ya. Hayır o tövbedi. O biz ondan evvel kalkak da bakalım kalkmış desin dedi. Vızırdan kalkardık ya bir ahuru ederdik ya bir sepet alıp samanı ederdik. Bizi oralarda görsün kaynana diye.
Siz beyinize deseydiniz hadi ben bu evde yapamıyorum, çekemeyeceğim kahrını, ayrılalım bu evden deseydiniz ne olurdu?
Ayrılmadı.
Dediniz ama siz.
Ya dedim ama ayrılmadı.
Anamdır dedi.
Ha annem de.
Olan siz oldu bu arada öyle mi?
Ya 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 işte kocadı işte. Dişimizi tırnağımızı söktü oğlu işte. Zamanında. Şimdi gençliğe bir devledik. Şimdi gençlere nasıl edek biz gelinlere oğlanlara edemiyoruz. Evet.
Buyurun efendim.
Dedenin yanına oturuyor mu şimdi?
Dede nerede?
Aha ya.
Aha ya, dede bu mudu ki?
Aha, aha.
Dede bir gel hele.
Az daha.
Nasılsın dayım?
İyilik.
İsmin nedir?
Sadık.
Buyur.
Sadık Aslan.
Sadık.
Sadık Aslan.
Sadık Bey. Eşiniz?
Yüksel ne olacak?
Ne bilmiyor musun adını?
Ya ancak o kadar biliyorum.
Adını sorma, sormak gereği duymadın mı?
Har ben sordum mu?
Kaç yıldır evlisiniz?
elli sene oldu.
elli üç sene.
Hı hı.
elli üç senedir adını öğrenmek aklına gelmedi mi?
İşte biraz aklıma anca alıyor.
Adını yeni merak ettin yani.
Ya.
Gereği var mı ismini öğrenmenin?
Hayır, öyle bir şey yok.
Nasıl sesleniyorsun seslenmen gerekirse?
Onu ben, o ben bileyim, ben onu bileyim.
Adını sormak aklına gelmedi eşinin.
E, ba, onun eşine bağırmam, her şey, <laughs> bağırmam ya.
Bağırmaz mısın?
Bağırmam. Bazı, bazı, bazı kere bağırırım.
Bağıran bağırmış zaten. Niye bağırırsınız efendim? Ne yapınca bağırıyorsunuz?
Bir işte kuşta olacak sırada bağırırım. Şeydi, bağırdım mı gelir.
Bulamam, bulamam.
Peki onun e, sizde beğenmediği huylar var olursa hanımefendinin size bağırma hakkı var mı?
Bağırır canım.
Bağırır.
Bağırır.
Demokratik bir evlilik. Sen niye bağırıyorsun adam annem?
Bazı oğlum bağırma oğlum bağırma.
E bağırıyor diyor adam.
Kötülüğüne bağırmıyor işte. Neredesin diye bağırır bana.
Sen.
Ha o bağırır.
E sen nasıl ne diye bağırıyorsun?
O da, ben de ona bağırırım.
Neredesin diye.
E, efendi diyeceğim.
Neredesin diye. Efendi derim ona.
Onu <laughs>
O da hanım der bana.
Bu kaynana eziyetine rağmen herhalde bu evliliği e, beyefendiyi çok sevdiğiniz için
Ha? Ha? Efendim evet. Evet oğlum.
aşık oldunuz herhalde.
Ha ha.
Bayağı sevdin yani.
Evet.
Görür görmez vuruldun.
Tabii tabii.
Siz de öyle.
Evet, evet.
Nesine vuruldunuz efendim beyefendinin?
Davar güttüğünü.
Davar güttüğünü.
Ha?
Bir davar güderdi.
Ha?
Beh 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 beh.
Ha? Dağlarda ıskılığını eşittim. Buna ben de o zaman yandım.
Islığına mı yandınız?
Ha?
Bir ıslığı duyabilir miyiz? Bir aşkın e, gerekçesi.
Çalamam şimdi ya, o vakti çalamam.
Ya olduğu kadar.
O zaman çalardın, türkü çalardın.
Çalamaz.
Ben de ona yanardım işte ona.
Dişlerim döküldü biraz.
Geriden bu gördüm.
Islığını duyunca yanıyorsun.
Ha ya yanardım. Ha ha ha.
Hii, ay!
Ha. Ya.
Ay! El ele tutuşur musunuz?
Ya tutuşuruz.
Ha, nereye diyor tutar.
Bazı kere, bazı kere öyle böyle.
Ne, nasıl olsa hiç. Tutuşur o, tutuş.
Yani elini tutup yürür müsünüz eşinizin?
Hey, gel, gitmem oğlum, her yere giderim.
El ele.
Ya.
Görenler demiyorum, tüh kocamışlar hala el ele dolaşıyorlar değil mi?
Canım diye, diyenler onlar olmayacak mı?
Koca işte diyesim hoş.
Bir de onların olmasını da düşün.
Ama herhalde sizin gençliğinizde el ele yürüyemezdiniz köyde.
Ha, bizim gençlikte bambaşkaydı hem de.
Ha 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 tabii tabii tabii. Şimdi artık şimdi ben başka tabii.
Bambaşkaydı. Şimdi hiç ses edemiyor hiç.
Gençlere bakınca özeniyor musunuz şimdi?
Zoruma gidiyor.
Nesi zoruna gidiyor dayı?
Ge gençlere, e, onların yaptığını şimdi biz yapamak.
El ele dolaşamazsın mesela.
Her hele başka yere gezerken gelirken zarar oluyor.
Siz gezemezdiniz tabii.
Şimdi, şimdi geldiğimizde gezmeyi bıraktık işte.
Yok yok, siz gençken herhalde izin vermezlerdi eşinizle gezmenize. Bir kere bir anne varmış sizde herhalde, onun yanında.
Kayna kaynata tabii gelme.
He, kaynana.
Onlar yanında tabii şimdi ödü çatlardık evveli.
Biz çokluğu
Hiç öyle hanım seni çok seviyorum falan mümkün değil değil mi?
Hayır hayır diyemem. Çocukları bile elleyemezdik evveli.
Kayna kaynata ya, onlar görecek de darılacaklar diye üzülürdük, utanırdık onlardan.
Sevemezdiniz çocukları. Anneniz kıskanır mıydı sizi?
Utanırdık.
Ya evet, hiç ses edemezdik.
Neyinizi kıskanıyordu?
Babamız geldiğimizde daha geri hep bırak sağ olsun gider.
Saygı vardı evvel, büyüklere saygı ederdik evvela.
Bu saygı mı korku mu?
Saygı ederdik.
Saygı olur mu ya o canım?
Saygı ederdik oğlum. Büyüklere işte, büyüklere saygı olurdu, korku da olurdu.
Bir adamdan korkmaz.
Şimdi yok.
Şimdi artık kalmışsınız baş başa.
Ha.
Ya şimdi
Sizi kınayacak kimse yok. Tut bakayım annemin eline.
Yok. Yok.
tutalım, tutalım.
Ya öyle koyun pazarlığı yapar gibi değil. Adam tabii hiç böyle.
Nasıl diyeceksin? Şöyle mi tutayım?
Şöyle bak. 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 Şöyle. Bak, gördün mü? Tut. Heh.
Tamam.
Bir sevdiğini söyle bari be dünya gözüyle.
Ne? Türkü mü söyleyeceğim?
Türkü biliyor musun?
Hayır, şimdi hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır hayır.
Etme.
Sevdiğini söyle anneme.
Seviyorum.
Seveyim ya. Nasıl sevmesem elin adam yanaşır mı?
Sen anne.
Ben de seviyorum oğlum. Seviyorum oğlum.
Başkası ya.
Biz de bu gençlere e, mutluluklar diler. E, bu
Hoşluğun versin.
ama biz buna şimdi dayanamayız ki biz bu lafa.
Niye dayanamıyorsun?
Allah açtığını versin, ne güzel bir laf öyle.
Öyle diyeceğim. Allah hoşluğun versin diyeceğim, hoş olacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten bu dualarla
Hı.
Şişe al demeyeceksin ya, Allah hoşluğunu versin diyordu.
yürüyor bizim. Buyur. Buyur. Buyur.
Şişe kal demesin ya diyorum, Allah hoşluğunu versin desin tabii.
Şişe kaldırmak ne?
Şiş kaldırmak.
O neymiş annem?
Şişe alsın, ölsün, gebersin demek yavrum.
Şişe alsın.
Ha, ölsün. Ölmesin hele.
Kim şişe alıyor öyle? Gelsin, gelir misiniz şöyle bir? Maşallah, tanıştıralım.
Bir laf, bir laf dedim sen de şimdi beni.
İsim neydi sizin?
<laughs> Celile.
Celile. Yanlış söylemişler isminizi. Sizin adınız Celile değil. Pabuç dilli Celile olacak bundan sonra.
Ee, biraz da bu devirde dilin olacak tabii.
Niye bu devirde biraz dilin var?
Sessiz kalırsan insanı eziyorlar hep.
Kim eziyor efendim?
İşte böyle kaynanalar, görümceler, eltiler.
Sizde var herhalde bol miktarda.
Yok, ben hepsini öldürdüm ya da tarafa gönderdim.
Kimleri öldürdünüz efendim? Kayınvalide hakkı rahmetine kavuştu mu?
Evet.
Öldü. Gelin mi öldürdü?
Yok, herkes Allah öldürsün. Gelin niye öldürüyor yavrum?
Ka- kahretmişindir sen kadına.
Benim yanıma yanaşamıyorlar çok öyle.
Biz de fazla şey yapmıyoruz. Uzaktan uzaktan. Çay mı demliyorsunuz Celile Hanım?
Evet, semaver de size öğlen oldu. Acıkmışsınızdır.
Kaynana da içmiş miydi rahmetli bu çaydan?
Çok içerdi o, severdi.
Rahmetli görümce de içer miydi bu çaydan?
Evet.
Biz almayalım. Hiç çay çay içesim yok. Sen? Ben zaten çay sevmem. İçen gitmiş. Bu burada eski bir yemek midir? Biz yeni görüyoruz da, taze görüyoruz da.
Yavrum biz köy yerlerinde böyle derik. Şehirlüle edilmez, şehirlüle üzülmez. Biz köy kadını yok.
Üz...
Her çeşit yemeği yaparız.
Nasıl?
Arpanından aş yaparız. Şehirlüle bir devluktu, hazır yiyici devluktu. Alnımızı şöyle silerik, ekmeğimizi buluruz.
Ama şehirliler de çalışıyor anneciğim. Niye öyle diyorsun?
Hayır, onların işini ben hiç saymıyorum. Bir şonlarına biçeceğim, süreceğim.
Çatalına deste götüreceksin, orak biçeceksin de alnını doyuracaksın. Onlar, siz çalışıyorsunuz, onlar yiyor. Hı.
Peki ama e, bankadaki çekleri kim takip edecek?
Oğlanlar var ya.
Muhasebeyi kim tutacak?
Oğlanlarımız oğlum.
Başka ne olacaktı ya? Ne olur büyük şehirlerde hakikaten üretime yönelik ne yapılır?
Hı.
Hakikaten ya.
Köylerde ahur olur, böyle olur.
Hadi bunu yapıyorsun, yiyorsun, karnın doyuyor, hayatına devam ediyorsun.
Hı.
Ha, reklamı kim alacak?
Sen.
İşte. O da o da iş.
Hı. Tabii.
O da iş.
Sana hükümet ekmek vermez oğlum, böyle biz bunları çevirmezsek yavrum. Bürcük oğlum. Sarı oğlum. Hı. Bir.
Kabaoğuz köyündeki turumuz devam ediyor, etmiyor çok da önemli değil.
Senin de
Buyur anam. Buyur.
buyurdum yavrum, sana ekmek yediğim acıkmış değil.
Vallahi, vallahi diyelim o zaman.
Hı. Ya. Heh, ye, afiyetle ye. Güle güle ye.
Canım sen de buyur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.